Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuz fırsat videosu. Öncelikle bizlere ve kanalımıza destek olmak istiyorsanız, bu tarz fırsat videolarının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video nezdinde bunu söylüyorum. Bu video gerçek anlamda emekli edebilecek sizleri bir video, bir yatırım aracı. Öncelikle bu videonun adı holorıde arkadaşlar. Bu video çok başka bir video olacak ilerleyen tarihlerde. Bunu burada ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi bu videonun ilk olarak tanıtım videosunu izleyelim. Normalde videolarımızda çok uzun olmaması için bu tarz video içeriklerine videoda yer vermiyordum. Fakat bu video özel bir video olduğu için burada size projeyi daha iyi anlatmak adına burada projenin tanıtımında bu videoyu izletmek istiyorum sizlere. Videoyu izleyelim arkadaşlar.
Are we there already?
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz ve videoda ne anlatılmak istediğini çok iyi anladınız diye düşünüyorum. Holoride, Audi'nin başlatmış olduğu ve Audi'nin haricinde arkada çok büyük yatırımcıların ve otomotiv şirketlerinin bulunduğu, başlatmış olduğu araç içi bir metaverse uygulaması ve oyun arkadaşlar. Özellikle araç içinde araç içi üreticilerinin ekstra gelirler sağlayabileceğini ve aracınızda yolculuk yaparken arka koltuk eğlencesinde bunu kullanabileceğiniz, böyle eğlenceli yolculuklar yapabileceğiniz ve metaverse akımını da içine dahil edebilen, aynı zamanda NFT akımını da içine dahil eden bir proje. Arkadaki partnerler çok büyük, yatırımcılar çok büyük, geliştiriciler çok büyük. Bu video fırsat 3 videosu ama bir yandan da sizin nezdinizde bir emeklilik videosu diye düşünüyorum. Şimdi bu projede yer almak isteyen arkadaşlarım, buna yatırım gözüyle bakmak isteyen arkadaşlarım için ön satıştan bu projeyi nasıl alabileceğinizi sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Aynı zamanda Audi.com.tr'de de bu projeyle ilgili açıklamalar görebilirsiniz. Türkçe bir şekilde sizlere nasıl bu işin yapıldığını, ne aşamalardan geçtiğini detaylı bir şekilde anlatılıyor. İçerik geliştiricilerin genişletilmiş gerçeklik biçimleri oluşturmasını sağlayan bir platform olarak kendisini tanımlamışlar. Uzun yolculuklarınızda bunu kullanabiliyorsunuz. Yetişkinler ve çocuklar olmak üzere. Kendisinin white paper verilerine bakalım. Şimdi ön satış kademe kademe gidiyorum. Ön satışı nasıl katılabileceğinizi, nasıl alabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle şöyle bir arkaya bakalım. Arkada kimler var? Zaten reklam filminde gördüğünüz üzere Audi araçlarla bunun yapıldığını görüyorsunuz. Çünkü arkada Audi var arkadaşlar. CEO, bu projenin CEO'su Audi'de çalışan bir arkadaşımız. Aynı zamanda bu projenin CTO'su da Audi'de çalışan 8-10 yıldır hala da çalışmakta devam eden. Yani Audi bu projenin arkasında. Onun haricinde diğer otomotiv şirketleri demiştim. Burada Ford'u, Mercedes'i ve Porsche'u görüyorsunuz. Universal'ı görüyorsunuz. Disney'i görüyorsunuz. Burada Disney'in olması oluşturulan Metaverse içeriğinde Marvel karakterlerinin olacağı anlamında geliyor. Bunu da öngörün. Zaten böyle de bir açıklama var. Yani bu Metaverse içerisinde oluşturulacak olan NFT'ler, bölgesel olarak oluşturulacak olan NFT'ler, oyun esnasında kazanacağınız NFT'ler, Marvel karakteri de bunların içinde, Marvel karakterleri de bunların içinde olmak üzere çok nadir NFT'ler olacaktır. %90 ihtimalle tahmin ediyorum ki böyle bir şey başladığı zaman kullanımı kendine özgü bir ekonomi yaratacaktır diye düşünüyorum araç içi Metaverse dünyası olarak. Çünkü kendine özgü bir ekonomi olmalı ki sadece bu sistemi kullananlar, araç içi Metaverse eğlence sistemlerini kullananlar hem otomotiv şirketleriyle beraber hem de kullanıcılar nadir NFT'leri birbirleri aralarında alıp satabilmeliler ki zaten de bu platform aracılığıyla da satabilecekler. Burada white paper'ın da, tabi bu daha light paper arkadaşlar.
Ekosistemin nasıl çalışacağını göstermişler. Sizler detaylı bir şekilde burada girip bunu araştırmanız gerekiyor. Benim size anlattığımın dışında çok fazla teknik detay var. Ama proje genel olarak sür, oyna ve kazan mantığında burada görüyorsunuz zaten. Ekonomisinden anlatmışlar, işletme modelini anlatmışlar. Çok detaylı bir şekilde bilgileri vermişler. Burada Elrond Network üzerinden kendisinin satışı olacak ve aynı zamanda Elrond Blockchain üzerinde kendisi çalışacak. Elrond Blockchain'in özelliklerini de burada vermişler. Saniyede 15.000 işlem kapasitesi ve transaction ücretlerinin çok düşük olduğunu zaten biliyoruz. Karbon salınımının da çok düşük olduğunu biliyoruz. Yol haritalarında net bir şekilde burada göstermişler ve token satışlarında ne kadarın satılacağını burada bizlere vermişler. Takımın %15 olması güzel, %12,5 15 iyidir. Burada public, private satış ve public satışta hangi rakamlardan ve ne kadar rakamlara sattıklarını söylemişler. Private satışta %20'sinin 18 ay boyunca parça parça kilidinin açılacağını söylemişler. Burada bizim katılacağımız satış private sale arkadaşlar. Yani private satış. Burada kilitleme, yani 18 ay boyunca alacağınız ürünlerin bir kısmı kilitli olacak. Burada size diyor ki ben ürünün ilk olarak %15'ini size vereceğim. Ondan sonra 3'er aylık periyotlarla %15'ini vermeye devam edeceğim ve 18. ayda %20'sini, kalan kısmın %20'sini size atacağım. Yani ön satıştan alan arkadaşlarımın açılacağı kilit ilk önce %15 arkadaşlar. Almış olduğunuz adetin %15'inin direkt kilidi açılacak. Sonrasında da 3'er ay aralıklarla kendisini %15 %15 kilidinin açıldığını göreceksiniz. Burada Advisor'un 6 ay kilidinin açılmayacağını görüyorsunuz ve 30 ay boyunca yine aynı şekilde 6 ay periyotlarla %10'unun açılacağını burada belirtmiş. Takımın 12 ay boyunca kilitli olacağını burada görüyorsunuz. Yine belli ay aralıklarla kilidinin açılacağını burada belirtmiş ve Holoride Equity Investorlarında 12 ay ürünlerinin kilitli olacağını ve 36 ay boyunca parça parça bunu alabileceklerini burada açık bir şekilde belirtmişler. Yani Bloktopia'da dipten sattırdılar ya sizlere. Hani dediler işte çok yok yok kilit açılacak, yok şöyle olacak, yok işte çok dolaşıma arz girecek. Bunlar zaten daha önce white paper'larda belirtilen şeyler arkadaşlar. Bunlar gizli saklı şeyler değil. Sizlere çok güzel, tabi inşallah yakalanan arkadaşlarım yoktur. FUD yaptırıp dipten coin'i sattırdılar Bloktopia'da. Burada da aynısının olmasını istemediğim için detaylı bir şekilde bu bilgileri sizlere veriyorum. Şimdi kendisine nasıl satışa katılabiliriz? Burada EcoDrops'tan kendisinin web sitesinin white paper bilgilerine ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda burada satış var. Nasıl katılabilirim gibi bir şey var arkadaşlar. Buradan bu linke bastığınızda burada Holoride Maiar Launchpad açılıyor. Burada açıldığında detaylı bir şekilde sizlere öncelikle ne olduğunu anlatmışlar. Burada ürünün arka klasmanda kimler olduğunu, ekibinin kimler olduğunu detaylı bir şekilde anlatmışlar. Bakın burada Audi'de çalışan adamlar var. Bunlara dikkat edin. Burada nasıl katılacağınıza gelelim. Nasıl katılırım? Şimdi burada tier var arkadaşlar. Burada Maiar Launchpad'de Elrond yani EGLD'yi stake etmeniz gerekiyor.
EGLD'yi stake etmenizin karşılığında sizlere ne yapacağını, neler elde edebileceğinizi söyleyeyim. Bir adet EGLD'yi bu platforma alıp kitlerseniz 200 dolarlık bir ön satış hakkı elde ediyorsunuz. Tabii ki de bir bilet hakkı elde ediyorsunuz. Yani şu anda sizler %100 garanti satın alabileceğiniz bir ön satışa değil, bir çekilişe giriyorsunuz arkadaşlar. Bir EGLD siteye bağlarsanız bir bilet hakkınız var. 10 EGLD bağlarsanız 4 bilet, 50 EGLD'ye 8 bilet burada göstermişler. 100 EGLD'ye 12 bilet ve 1000 EGLD'ye 15 bilet hakkınız var. Her bir bilet 200 dolarlık satın alma hakkı sizlere sağlıyor. Yani 10 EGLD'yi siteye bağladınız ve 4 bilet hakkınız var. Bu 4 biletin 2 tanesi size çıktıysa her bir bilet 200 dolarlık satın alma hakkı olduğu için burada da bunu belirtmişler. Yani bu 4 biletin 2 tanesinde çekilişten çıktıysanız siz 2 bilet için 200 200 400 dolarlık ön satıştan satın alma hakkı elde ediyorsunuz. Burada tabi avantajı ne? Ön satışta ne kadar çok biletiniz varsa çıkma olasılığı da o kadar yüksek. Burada devam edelim nasıl katılacağımız. Sizlere soruyorlar. Hani cüzdan bağla diyorsunuz. Maiar DeFi Wallet kendi uygulaması. Ledger desteği de var. Aynı zamanda Elrond Web Wallet var arkadaşlar. Burada benim tavsiyem, benim yaptığım işlem Elrond Web Wallet'tı. Yeni bir Elrond Web Wallet açıyorsunuz. Burada yok diyorsanız Setup Wallet diyor. Burada cüzdan yaratıyorsunuz. Size 24 tane kelime veriyor. Bunları kaydediyorsunuz ve cüzdanınızı yaratıyorsunuz. Yarattıktan sonra bu cüzdana giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra yine bu sayfaya gelip Elrond Web Wallet'ı bağla diyorsunuz. O size zaten şifresini soracak. Şifreyi sorduktan sonra giriş yapacak. Buraya katılmak için sizlere ayın burada tarih olarak belirttiği tarihler var arkadaşlar. Bu iş nasıl yürüyecek? Şimdi buraya katıldınız. İlk önce cüzdanınızı bağladınız. Tamam. Ayın 22'sine kadar bu sistemi onaylamanız gerekiyor. Onaylamanız gerekiyor ama burada KYC'de sizlerden cüzdan, yani yeni kimliklerinizi ya da sürücü belgelerinizi kabul etmiyor. Sadece pasaport kabul ediyor ve pasaportu da herhangi bir öyle fotoğraf yükle gibi değil, direkt fotoğrafını çekebileceğiniz bir uygulama yapmışlar. Direkt fotoğrafını çekip yükleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda size meslek soruyor ve bu projeyi ne amaçla almak istediğinizi soruyor. Orada seçimlerinizi yapabilirsiniz ve KYC'niz, yani bu sistemde üyeliğiniz onaylandıktan sonra ayın 22'sinde bu sistem üzerinde bulunan, yani bağladığınız EGLD kadar sizlere bilet hakkı veriyor. 22'sinde bu iş kapanıyor arkadaşlar. Bugün ayın 14'ü saat 16.54. 22'sinde bu kayıt olma ve EGLD stake işlemi kapanıyor. Burada önemli olan ayın 22'sinde bu hesaba bağladığınız EGLD'nin olup olmadığı ve hesabınızın onaylanıp onaylanmadığı. Eğer hesabınız onaylandıysa 22'sine kadar bu işlemleri yapın ve EGLD'nizi buraya atın. Artık ne kadar stake, yani 1 mi 10 mu 100 mü orasını ben bilmem. Herkesin parasına göre değişir. Bir bilet hakkı almak istiyorsanız size zaten gösterdim.
Burada ne kadar bilet hakkı almak istiyorsanız o kadar EGLD'yi bağlayacaksınız en geç ayın 22'sinde. 22'sinde EGLD'niz, cüzdanınız belirlenecek ve belirlendikten sonra size bilet hakkı verilecek ve bilette bir gün sonra, yani 24'ünde size verilen bilet hakkından sonra 25'inde de kazananlar açıklanacak. Hangi bilet numarasına sahipseniz kazananlar açıklandığında kazanıp kazanmadığınızı göreceksiniz. Ve yine bir gün içerisinde kazananlar verdiğiniz 200 dolar, 50 dolar, 100 dolar, artık ne kadarlık satın almak istiyorsanız, bir bilet için 200 dolardı. Ne kadarlık satın almak istiyorsanız oradan Ride tokeni, yani Holoride'ın tokeni olan Ride tokeni kazananlar claim edebilecek, yani alabileceksiniz. Aldıktan sonrasındaki işlemler zaten yol haritasında görüyorsunuz. Şimdi burada coin 50 milyon adet satılacakmış, 2 milyon dolarlık. Bu satış %5'lik bir satış. Token'in adeti 1 milyar adet arkadaşlar. Bunun %20'sinin, yani 200 milyon adetin private satışla satıldığını unutmayın. %5'i de bu sistemle kişisel kullanıcılara satılıyor. Yani %25'inin satıldığını unutmayın bu satışla beraber. İlk satış 0.02 dolardan oldu. Onlar da kilitliler. Videoda zaten bunu açıkladım. Bu satışta 0.04 dolardan olacak. Yani 200 dolarlık bir satın alma hakkı kazandıysanız 5000 adet Ride alacaksınız kendinize. Bunu da belli kilit oranlarında borsa listelemesinden sonra alıp satabileceksiniz. Çok iyi bir proje. Ben arkada çok büyük ekiplerin olduğunu düşünüyorum. Tabi burada Twitter'ını takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Medium hesabını takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Zaten Twitter hesabında net bir şekilde her şeyi bizi takip edebileceğiniz platformlar diye adamlar vermişler. Bu arada biz de takip edelim. Sizlere her şeyi vermişler. Hani bu işe yatırım yapacaksanız dediğim gibi her videoda her şeyi takip etmeniz gerekiyor ki yatırım yapacağınız şeyin ne olduğunu ve gelişmelerini ya da ne olabileceğini öngörün. Yatırımınıza da sahip çıkın. Tabii ki de yatırım yapma kararını verecek olan sizlersiniz. Benim nezdimde bu proje gerçekten sizleri emekli edebilecek büyük bir fırsat projesidir. Arkada bulunan platformlar aracılığıyla, arkada bulunan otomotiv şirketleri ve yatırımcıların aracılığıyla kendisi çok fazla kullanılabilir olacaktır. Özellikle araç içi arka koltuk eğlence platformu olduğundan dolayı, blockchain üzerinde Metaverse'ün bir akım olduğundan dolayı ve tabii daha sanal gerçeklikle beraber Metaverse daha da gelişecek arkadaşlar. Şu anda daha Metaverse emekliyor. Buna emin olun. İlerleyen zamanlarda çok daha fazla gelişeceğinden dolayı yani çok fazla kullanılacaktır. Adam araba satın alıyor ya da mevcut arabasının içine bu sistemi alıp Holoride'la kullanabiliyor. Eğlencesine çocuğuna bile alabiliyor yani. Kendisi de eğlenceye katılabiliyor. Çocuklara da genelde Metaverse içerisinde yetişkinler de bu eğlenceye katılabiliyor. Çocuklar da katılabiliyor. Bu tarz projeleri yatırım yapmayı düşünen arkadaşlarım kendileri çok iyi araştırıp ben size nerelerden nasıl araştırabileceğinizi zaten gösterdim. Detaylı bir şekilde bilgilendirme sağladım. Araştırma yapıp yatırım kararınızı sizler verip cüzdanınızda biliyorsunuz kendiniz yönetmeniz gerekiyor. Bu kararı verdikten sonra bu tarz videoların da gelmesini, devam etmesini istiyorsanız bizlere yardımcı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Ayrıca videomuzun altında bulunan Twitter, Telegram ve Discord linklerimizden Twitter'ımıza, Telegram'ımıza ve Discord'umuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın, plan var, panik yok.